Yaklaşan seçimler var. Adayımız kim?
Hayır. Ya ben herhangi bir seçim e, seçim için herhangi bir aday belirlemedim. O yüzden bir şey söyleyemiyorum size yani.
Oy vermiyorsunuz.
Efendim?
Oy vermeye gidecek misin?
Oy vereceğim ama herhangi bir seçimim yok şu anda.
Adayınız yok. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben
Ee, adayımız kim?
Aday söyleyemem çünkü kamuda çalışıyorum.
Kamuda çalışıyorsun. Anladım. Peki abi. Ee, kamu görevlilerinin ekonomik durumu nasıl? Yani gelen zamlardan memnun mu kamu görevlileri? Siz değil, genel arkadaşlarınız etrafınızda.
Memurlar da memnun değil, işçiler de memnun değil.
Neden abi? Para yetmiyor mu?
Da halen e, daha sendikalarla beraber yedinci toplantı olmuş ve daha bir zam oranı belirlenmemiş. Yani e, çok büyük bir zam yapacaklar gibi yedi defa toplanıyorlar. Maalesef.
Evet. Abi teşekkür ederim. İkinci soru. Ee, ben kesmeden kesmeyeydim. İkinci soru. Abi yaklaşan seçimler. Adayımız kim?
Ee, şu anda Muharrem İnce. Muharrem.
Muharrem İnce ikinci tura kalamazsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu kalırsa kim?
Şu anda çok kararsızım ama Muharrem İnce, ondan sonra düşünürüz yani.
Düşünür.
Evet. Buyur.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İşte yaklaşan seçimler. Oyunuz, adayınız kim?
Çok o şeyleri yapmıyorum abi. Ya biz <laughs> o topa girmeyelim bence şu an.
Neden?
Ya. Ya güzel konuş. Siyaset gerek yok.
Abi yaklaşan seçimler adayımız kim?
Cumhurbaşkanlığı için mi?
Evet.
Ben Cumhurbaşkanlığı için kim var şu anda?
Kılıçdaroğlu var, Erdoğan var, İnce var.
Ö- Öbür İnce'yi zaten o zaten İnce o zaten. Adından belli. İnce o arkadaş.
Evet.
Ona pek <laughs> vermeye gerek yok. Mecburen Kemal Bey'e vereceğiz.
Kemal Bey'e.
Tabii.
Kazanır mı? Neden Kemal Bey abi?
Bu millette eğer birazcık akıl fikir varsa bana göre çok farklı kazanması lazım.
Evet.
Bak farklı kazanması lazım diyorum.
Abi
Sizin kim olduğunuzu bilmiyorum. Hangi neresi olduğunuzu bilmiyorum.
Evet.
Ben pek internete falan da bakmam yani.
Evet.
Sakın beni yanlış anlamayın bir abiniz olarak. Bak bir şey söyleyeyim. Bu insanlarda eğer biraz akıl fikir varsa, gezerken sağa sola bakıyorlarsa eğer.
Evet.
Bak ben Tekirdağ'dan geldim diyorum. Orada yaşıyorum. Ben şu an sağa sola bakıyorum, fiyatlara bakıyorum. Bu insanlar nasıl geçiniyor diye merak ediyorum.
Abi teşekkür ediyorum. Yaklaşan seçimler.
Ama zor yerden sorma.
Tamam, sor sor sor. Yaklaşan seçimlerde adayınız kim?
Benim adayım Kılıçdaroğlu.
Kazanacak mı? Neden?
Tabii kazanacak.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
İllallah dedi, tabii ki kazanacak.
Ekonomik durum, emeklilerin ekonomik durumu nasıl?
Çok güzel.
O zaman neden Erdoğan'a verelim abi?
Tabii Erdoğan. <laughs> Diyorlar ya emekli maaşımızla geçiniyoruz, sıkıntımız yok diyorlar. Değil mi? Ben de onlara şaşırıyorum.
Abi bir hükümet üyesi geçen dedi ki şu andaki en refah seviyesi en yüksek olan emekli Türk emeklisidir kardeşim dedi.
Yok demedi öyle birisi ya, deme. Sen atıyorsun şimdi. <laughs> Yok öyle şey.
Abi görüşürüz, kendine iyi bak canım abi.
Görüşürüz. Siz de.
Seçimler var. Sence kim kazanacak?
Bilmiyorum ki. Çok düşünmüyorum yani.
Neden düşünmüyorsun ama senin gençliğin, geleceğin hepsi bu işte.
Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz kanka?
Bence Muharrem İnce gençler için en iyisi yani.
Peki Muharrem İnce ikinci tura kalsa, Kılıçdaroğlu ve Erdoğan kalsa ikinci tura kime kazan, kime oy verirsin?
Erdoğan.
Erdoğan'a.
Ne?
Evet.
Kanka, ay sana inanmıyorum.
Neden?
Abi çok saçma, bence Kılıçdaroğlu'na verilir.
Kılıçdaroğlu'na verilir.
Evet tabii.
Neden?
Çünkü Erdoğan'a vereceğime başkasına veririm daha iyi abi. Ya ama hayır, Erdoğan da içine sıçtı ülkenin.
Tamam. Peki başka bir soru abi. Yaklaşan bir seçim var. Oyumuz kime sizce?
Tabii ki de Kılıçdaroğlu. Demirtaş olsa ona verirdim ama olmadığı için Kılıçdaroğlu.
Evet. Demirtaş işaret ettiği için.
Onda fincanı bıraksan oraya ben fincana veririm, yine Erdoğan'a vermem.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
O kadar yani.
Yaklaşan seçimler var.
Evet.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben C H P'ye vereceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'na.
Sen kime vereceksin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na vereceksin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Soracağım. Yaklaşan bir seçim var biliyorsunuz. Seçimlerde sizce hangi aday kazanır? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Erdoğan.
Erdoğan kazanır. Teşekkür ederim. Size soralım abi.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yani yeni bir düzen gelmesi gerekiyor. Çok e, farklı, yani çok kötü durumdayız şu an.
Ne olarak kötü durumdayız?
Ekonomi, özellikle ekonomi olarak çok kötü durumdayız. Yani
gençlerin ekonomisi kötü mü?
Genel olarak öğrencilerin ekonomisi kötü. Aynı zamanda yani e, okullara gelen özellikle zamlardan dolayı okuyamayan öğrenci sayısı çok. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Yaklaşan bir seçim var. Bu seçimlerde oyumuz kime?
Erdoğan.
Erdoğan'a. Teşekkür ediyoruz dostum. Sağ ol. Hareketli abi merhabalar.
<laughs> Nereden anladın hareketli olduğunu?
Belli abi, senin kolyen şunun bunun.
Ha, peki sağ ol.
Var yani yetmiş seksenli yılların doksanlı yılların Yeşilçam çapkın sanatçılarına benziyorsun.
Evet.
Evet sevgili abim.
Heh, buyur.
Ee, yaklaşan seçimler biliyorsunuz. Sayın Erdoğan mı Sayın Kılıçdaroğlu mu?
Ya bunu sorma artık ya. yani Anketlerde şey yapıyoruz ama açık açık da kameranın önünde şey yapmayalım.
Neden abi?
Oyumuz gizli.
abi. Oyunuz gizli mi?
He.
Şöyle diyeyim o zaman. Metropol bir anket açıkladı. Erdoğan elli bir, Kılıçdaroğlu kırk üç diyor.
Olabilir. Ama çok farklı anketler de var. Yani hangi ankete güveneceğimizi de şaşırdık artık.
Abi Senin oyun kim olur sence?
Abi oyumuzu söylemeyelim ya. Sandıklar gizli değil mi?
Sandıklar gizli, evet. Tamam, teşekkür ediyorum.
Ya.
Ne yapayım ben Erdoğan'ı? Başına çalsın.
Erdoğan mı?
İkisi de değil. Recep Tayyip Erdoğan abi.
Erdoğan mı? İnsan. Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Kılıçdaroğlu kardeş, Kılıçdaroğlu.
Hayat pahalılığına rağmen Kılıçdaroğlu, çünkü artık buramıza geldi.
Pahalılık var. Bak bir şey alamıyoruz işte. Bir şey alamıyoruz. Pahalılık var.
Pahalı. Hiç yanından geçilmiyor. Bak mağazaları dolaştık. iki yüzün aşağında bir şey yok.
Evet.
O yüzden e, bu değişim olmalıdır.
Evet, Alamadık, bayramdır hiçbir şey yapamadık.
seçim olmalıdır. Yani bu milletin çoğu var ya boş geziyor biliyor musun? Mağazalara bakıyorlar.
Kalabalık harika diyorlar, görmüyor musunuz? Kalabalık?
Yok, bu kalabalık harika değil. Mağazalara girip boş geziyorlar. Aşağı yukarı gidip geliyorlar. Mağazalara dolaşanlardan biri de benim.
Boş.
Alamıyorsun. Boş tabii canım yani. yedi buçuk milyar maaş aldın. Kira odur yedi buçuk milyar. E nasıl geçineceksin?
Bak yedi buçuk milyar maaş aldım. yedi buçuk lira kira.
Abi KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
Tabii ki Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Her şey meydanda. Yapılanlar meydanda değil mi?
Eyvallah.
Eyvallah.
Abi KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı? Sana ikinci ne yapayım?
Biraz önce yine söyledim ki canı sağ olsun işine bak dedi.
Biz bilmiyoruz.
Sor. Abi KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
KILIÇDAROĞLU.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı dayı?
Milyar kere Erdoğan, milyar kere.
Gençler.
KILIÇDAROĞLU.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
KILIÇDAROĞLU tabii ki. Bitsin artık.
ERDOĞAN mı? Eyvallah. ERDOĞAN mı?
Emniyet.
KILIÇDAROĞLU.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
<laughs> İkisi de değil abi.
Kim?
Vallahi hiçbir düşüncem yok o açıdan. Sadece
Ben siyasette zaten aram şey değil.
Oy kullanmayacak mısınız?
<laughs> Belirsiz o yani.
Yani ben olsaydım ya, öyle diyeyim.
Ne?
Ben kullanmam herhalde. Kullanırım da bilmiyorum ya. AK Parti'ye vermeyeceğim kesin olur. Onun dışında tam bilmiyorum. Yalan yok yani. Bir şey demeyeyim.
Bir şey demeyelim reis.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Sapına kadar Erdoğan'dır.
Sapına kadar nasıl Erdoğan?
Basbayağı Erdoğan'dır.
Neden Erdoğan?
Ya, ülke için iyidir ya.
Okey. Teşekkürler.
KILIÇDAROĞLU.
Abla siz hanımefendi.
KILIÇDAROĞLU.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan abi?
Neden Erdoğan? iki kilo soğana, bir kilo domatese, bir kilo kıymaya satacak vatanımız yok.
Neden, nedensiz Erdoğan, nedensiz.
Sebepsiz.
Neden değil, sebepsiz Erdoğan.
Kesinlikle.
Sebepsiz.
Aynen öyle.
Neden Değil, yanlış soruyorsun.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
Ne fark eder?
Fark etmiyor mu? İkisi aynı aday mı?
Erdoğan.
Evet, Erdoğan.
Okey.
Abi bir şey diyeyim mi? KILIÇDAROĞLU.
Neden KILIÇDAROĞLU?
Abi çünkü yani Erdoğan beş sene içinde abi bayağı kötüye gitti yani ben de gencim, fark bakıyorum falan. Evet. Yani durum kötüye gidiyor abi. Ekonomi de sıkıntıda zaten.
Benim bir fikrim yok abi. Fikrim yok benim.
Fikrin yok mu?
Kim gelirse düzeltemeyecek zaten.
KILIÇDAROĞLU kardeşim, ne Erdoğan'ı ya?
Aynen aynen. KILIÇDAROĞLU.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
KILIÇDAROĞLU.
Neden KILIÇDAROĞLU?
Dürüst. Yalan dolan yok. Belki hakkımıza hayırlısı odur.
İnşallah. Oğlum Erdoğan mı?
Selahattin Demirtaş abi.
Aday değil adam.
Ama onu o. Selahattin hangisini diyorsa biz ona vereceğiz.
Kimi diyor Selahattin?
Vallahi kimi diyorsa biz ona vereceğiz. Biz Selahattin'ciyiz.
Abi kimi diyorsa ona vereceğiz.
Sizce kimi diyor işte?
Abi bence KILIÇDAROĞLU der.
Be, bence de yani KILIÇDAROĞLU der.
KILIÇDAROĞLU.
KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Öyle Erdoğan kazansın.
Her yolları yaptı.
Teşekkür ederim. Oğlum Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu tabii ki.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? O kadar çok şey var ki hangisini söyleyeyim? Ekonomi, ondan sonra pahalılık vesaire. Yani yani siz en son Muhammed Yakut'u dinlediniz mi? O pislikler hepsi yeter yani ona.
Teşekkür ederiz.
Yeter ya.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan ne gördük de? Biraz da değişiklik olsun değil mi?
Hiçbiri değil abi.
Oğlum Erdoğan mı?
Erdoğan tabii ya. Erdoğan, Erdoğan.
Hı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İkisi de değil. İnce, Muharrem İnce.
İkinci tura kalamazsa İnce?
Oy vermeyiz o zaman.
Boş atarsın.
Boş, aa, gitmem.
Gitmezsin.
Gitmem.
Teşekkürler. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Öyle abi, reisle yola devam.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Vallahi neden Erdoğan? Seviyoruz onu, Erdoğan'ı.
Sevdiğin için.
Evet.
Başka bir adayı sevemez misin?
Hayır, ondan başka düşünemiyorum.
Allah vermesin Erdoğan vefat edip gidince.
Ha, onu başka düşünebiliriz.
Başka Erdoğanlar buluruz diyorsun.
Tabii ki. Hayır, onu yerine yetiştiriyor. <clears throat> Aynen.
Kimi yetiştiriyor?
Ay hayır, yetiştirir yani.
Herhalde öyle düşünüyoruz.
Erdoğan yeni bir Erdoğan yetiştirir mi?
Yetiştirir bence.
Teşekkür ederiz. Oğlum Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Öylesin.
Ne oldu? Kime oy vereceksin?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Abi biz H D P'liyiz. Kılıçdaroğlu. Sapına kadar Kılıçdaroğlu. Hep Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kapatma, aç. Niye kapatıyorsun? Kapatıyorsunuz demek söylemiyoruz. Hadi kapatıyorsun.
Bir dakika, ben size sarılacaktım be ya.
Söyle. Hadi canım.
Kılıçdaroğlu ya, valla Kılıçdaroğlu. Devam başla. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Oğlum Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Seviyorum kendisini.
Teyze Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Erdoğan, Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Tek çünkü bir tane, başka yok.
Başka Erdoğan yok mu?
Yok.
Başka aday yok mu?
Yok, onları yok say.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Onu seviyorum çünkü.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Çek. Erdoğan mı? Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan canım, Erdoğan.
Sizce? Kaydı aldın mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Biz hiç yapmıyoruz.
Merhaba, Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İşiniz yok mu başka? Hadi.
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
Yuh! Tayyip Erdoğan.
Aynen abi.
Evet. KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
KILIÇDAROĞLU.
Neden KILIÇDAROĞLU?
KILIÇDAROĞLU dürüst ve ahlaklı olduğu için KILIÇDAROĞLU.
Yapabilir diyorsun.
Yapabilir.
Abi sizce?
Alo. KILIÇDAROĞLU beyefendi.
Neden KILIÇDAROĞLU?
Abi KILIÇDAROĞLU dürüst bir adamdır. Adam o kadar bürokratlık yapmış, kamuda çalışmış, bitmiş yetimin hakkını yememiş, hırsızlık, yolsuzluğu yok. Biz böyle bir adamı bulamayız bir daha.
Evet.
Ha sen görüyorsun ülke bitmiş zaten. Ülkede bir şey kalmadı ki. Millet gidip de yani çoluk çocuğuna ekmek götüremiyor.
Evet.
Ya her tarafını satmış bitirmişler. Ya ülkede bir şey kalmadı.
Ekonomi kötü diyorsunuz.
Ya kötü ne demek, ekonomi diye bir şey yok ki, hepsi bitmiş.
Evet.
Yani ekonomi bu saatten sonra ekonomide bir şey olmaz.
Abi sence KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
Abi KILIÇDAROĞLU diyelim.
Neden KILIÇDAROĞLU diyelim?
Ne de diyelim, ne de diyelim, hukuk olmadığı için, adalet olmadığı için, her şey keyfiyet olduğu için bunu mecbur vereceğiz ona.
Evet. Evet.
Hani bu re- rejimi yıkmak için bu yanlışları, bu zulümleri, bu gibi Cumhurbaşkanı diyor ki, vatandaş diyor, vatan, vatana ne diyor? Diyor bir mermi kaç para oldu?
Evet.
Ben de bir vatandaş olarak ne diyorum? Ben ülkede savaş yok. Sen keyfiyle kendi insanı öldürüyorsun.
Evet.
Keyfiye insanı öldürüyorsun. Ülkende savaş yok. Sen gidip benim taşımı bombalıyorsun. Benim tarlamı bombalıyorsun. Arazimi bombalıyorsun. Ondan sonra vatandaşa diyorsun mermi kaç para diyorsun.
Evet.
Bir ülke savaş olmaz mermi gider mi?
Evet.
Çünkü sen bir ülke eğer bir savaş varsa mermi kaç para olduğu anlar mı, öyle değil mi?
Evet.
Ben ülkenin savaşı yok. Sen keyfiyetle kendi insanı öldürüyorsun ya.
Savaş olmuş.
Kendi insanı. Kendi dev, bir devlet kendi insanı öldürür mü? Kendi insanı evlere yakar mı?
Evet.
Kendi sözde bir devlet diyoruz. Devlet kendi insanı tecavüz eder mi?
Evet.
Eder mi onu?
Beyefendiye soralım. KILIÇDAROĞLU mu ERDOĞAN mı?
KILIÇDAROĞLU.
Neden KILIÇDAROĞLU?
KILIÇDAROĞLU çünkü temizdir, hırsız falan değildir.
Evet.
Efendime söyleyeyim ne olursa söyler. Hiç yok böyle mi olur, yok şöyle, yok para geldi, yok pul geldi. Bu KILIÇDAROĞLU bunları sormuyor. Adamlar bankaları soydu götürdüler.
Evet.
Buna ne diyorsun sayın beyefendi?
Biz biz yolcu vatandaşa soruyoruz.
Tabii vatandaş da bunu söylüyor.
Okey.
Teşekkürler.
Ben ben yani kafaya koydum, gideceğim buradan, gideceğim, gideceğim. Devam et Emine.
Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kim olacak?
Muharrem İnce.
Neden?
Neden? Ee, ben Hüdapar'la anlaşan Cumhur İttifakı'na ya da gizli olarak da olsa H D P ile anlaşan Millet İttifakı'na oy vermeyeceğim. Ben Türk milliyetçisi bir ailenin çocuğuyum. Hataylıyım, depremzedeyim. Ee, deprem konusunda, deprem sürecinde, öncesinde olduğu zaman ve sonrasında Hatay'da ya da diğer on ilde Depremi en iyi dile getiren, oradaki insanların sıkıntısını en iyi dile getiren insan Muharrem İnce'ydi. Ben e, objektif bir insanım. Muharrem Bey gerçekten de o bölgede, ben e, on bir gün o bölgede kaldım. Deprem olduğunda ben buradaydım, ailem oradaydı. on bir gün orada ne yaşadıysam aynısını Muharrem İnce yaşamış. Ben
İkinci turda ne yapacaksınız?
ikinci turda tabii ki Cumhur İttifakı'na oy vermeyeceğim. Ben e, Memleket Partisi üyesiyim aynı zamanda. Millet İttifakı'ndan yana oy kullanacağım. Fakat e, şunu da çok iyi biliyorum ki Millet İttifakı yani iki sene götüremeyecek. Bu çok açık bir şey. Çünkü hani zaman e, öyle bir zaman ki şu an Mustafa Kemal Atatürk de bunu zaten yüz yıl önce söyledi. Dedi ki iktidarda şu an bunu da yaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte de yaşayacağız. Millet, Millet İttifakı geldiği zaman da. Yani iş devleti bölüşmeye geldiğinde kimse anlaşamayacak. Altı tane ortakla girilen hiçbir ittifakın ben olumlu sonuçlanacağına inanmıyorum. Mesela Millet İttifakı'nın ben maddelerini okudum biliyorsunuz. Anlaştılar altılı masanın maddelerini. Türklük yok. Andımız yok. Ee, doğudan silinen T C tabelalarını yeniden asacağız diye bir ibare yok. Ben Türk milliyetçisi ailenin çocuğuyum. Yani benim oyumu alabilmen için
İnce diyorsun.
İnce diyorum. Tabii ki Muharrem İnce kendini zaten Türk milliyetçisi olarak nitelendirmiyor. Ben Türkçü bir insanım. Fakat kendime yakın görüyorum. Genelde arkadaş çevrem hep Sinan Oğan ne, neden oy vermiyorsun diyor. Ben Muharrem İnce'nin daha büyük bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Gönlüm tabii ki Sinan Bey'den yana ama oyumu Muharrem İnce'den yana.
Teşekkür ederim. <laughs> Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim olacak?
Cumhurbaşkanı adayımız Tayyip Erdoğan.
Memnun muyuz gidişattan?
Ben memnunum.
Kriz var diyorlar amca.
Buyur.
Kriz var diyorlar.
Kriz varsa bütün bana, tek bana değil herkese var kriz. Kriz diye bir şey yok. Kriz yok.
Sana vurmadı, geçinebiliyor musun?
Var. Ben inşaatçıyım, çalışıyorum. Yaşım altmış sekiz. Ahmet'e Ömer'e cebine bakar çalışıyorum. Azından az sonra. Kadar.
Şükür etsinler diyorsun.
Buyur.
Şükretsinler diyorsun.
Evet, ben öyle. Bütün dünyada şey söktü. Ha, ben lakin yani Tayyip'i de savunmuyorum. Çalışan adamın yanındayım ben. Hangi parti çalışsa A parti ben neyse. Ben parti tutmuyorum. Ama bu adam çalışıyor, bir şeyler yapıyor yani. Allah için konuşan da. Çalışıyor, bir şeyler yapıyor. Ben bunun peşindeyim.
Teşekkür ederim.
Yeter. Ben yeter diyorum. Ben, ben değişimden yanayım. İnşallah değişir. Ha olmuyor. Onlar yapamazsa değiştireceğiz. Gene onları da değiştireceğiz. Onları da değiştireceğiz yani. Yapacak bir şey yok. İnşallah değişir.
Teşekkür ederiz. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kim olacak?
KILIÇDAROĞLU.
Memnun değil miyiz Erdoğan'dan?
Değilim.
Neden?
İlk iki dönem ona oy verdik. Artık değiştireceğiz. Ben ülkücü bir gencim. Hani gençliğimiz kalmadı ama. E şimdi geçtiğimiz sene ben Dudullu'da oturuyorum. Geçtiğimiz sene iki milyardı kiralar, daire kiralar. Şimdi yedi milyar, altı milyar. Dudullu. Alt bir sınıftayım. E, ekmek üç liraydı, beş lira. E, maaş sekiz buçuk milyar, alım gücü sekiz buçuk milyarın dört lira, beş lira. Yarı yarıya.
Az önce sekiz bin beş yüz yeter dediler.
Kim dedi? Hangi arkadaş dedi?
Az önce röportaj yaparken.
Benim kira gelirim var. Dairem kendim olduğum halde zor geçiniyorum. Bak bekarım. Zor geçiniyorum.
Evliler ne yapsın diyorsun.
E, tabii ki insanların aile şeyi kalmadı. Evlenemiyor gençlerimiz. Şimdi evlilik kredisi çıkardılar.
Reisi açacağız.
Memnun muyuz?
Memnunuz tabii.
Kriz var diyorlar, size vurmadı mı?
Kriz onlara var demek ki kriz ki bize vurmadı yani. Yani herhangi şu anda çarşıyı gezin. Kriz mriz gördüğümüz yok yani şu anda çarşıda.
Asgari ücretle geçinebilir mi bir ev halkı? Yeterli mi sizce?
Yani yeterli değil tabii o asgari ücret. Yani e, İstanbul'da asgari ücretin yani İstanbul'da geçerli değil tabii ama Anadolu'da yeterli olabilir yani.
İstanbul'da yaşamasınlar diyorsun.
Ya İstanbul'da yaşasınlar, niye yaşamasınlar? Ama çalışana e, her türlü imkan var yani.
Kılıçdaroğlu yapamaz mı? Bir güven yok sanırım.
Kılıç Yok. Kılıçdaroğlu düşünmüyorum yani. Yapacağını da düşünmüyorum. E, yapsa zaten e, şu andaki altılı masayı yönetemiyor ki. Türkiye'yi nasıl yönetecek?
Anketlerde şu an son anketlerde Kılıçdaroğlu önde gözüküyor. Sizce öyle mi? Gerçek mi bu anketler?
Yani e, kimin yaptığına bağlı.
Ya birçok seçim firması, anket firması.
Şey, Kadir Has e, Üniversitesi'nin anketlerini e, takip ediyorum. Yani orada öyle gözükmüyor. Yani hemen hemen de başa baş e, ya da Cumhur İttifakı bir tık üstte gözüküyor. Yani onların anketlerinde olabilir yani, bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Anket yapıyoruz. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kim olacak?
Kılıçdaroğlu.
Neden Erdoğan'dan memnun değil miyiz?
Değişim şart.
Kılıçdaroğlu yapabilir mi?
Neden yapamasın? Yani bu ülkeyi e, yönetenler hepsi ölüp gittiler. Yani bir bin yıl daha bir ömür biçilemez ki şimdiki Cumhurbaşkanı.
Erdoğan yeniden seçilirse sonumuz ne olur?
Ya onu bilemiyorum ama bundan daha kötü olacağı belli.
Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kim olacak?
Kim?
Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kim olacak?
Belli değil mi? Bilmiyor musunuz siz?
Kim? Ben bilmiyorum.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Bilemem.
Memnun muyuz?
Şimdilik memnunuz.
Kriz var diyorlar, size vurmadı mı?
Hiç kriz yok.
Şükredelim diyorsun.
Kriz yok.
Şükür.
Çok şükür.
Teşekkürler. Merhaba, kaç yaşındasın?
yirmi.
Seçimlerde oy kullanabiliyoruz. Tercihin kimden yana olacak?
KILIÇDAROĞLU.
Birinci turda, ikinci turda.
Aynen.
Gençlerde bir algı var. İlk turda İnce, sonra KILIÇDAROĞLU.
İnce'ye basabilirim fakat e, kaybedecek yani. Yani çoğunluk onu gösteriyor. O yüzden basmanın bir mantıksız olduğunu düşünüyorum.
İlk turda bitsin diyorsun.
Evet. Aynen öyle. Man
Memnun değil miyiz? Neden memnun değiliz Erdoğan'dan genç olarak? Sana güven vermiyor mu?
ya genel olarak milletin hali açıklamıyor mu sizce?
Gençlerde bir yurt dışı hevesi var. Sende de var mı bu?
Yok, bende yok ya. Sıkıntı yok.
Genelde herkes kaçmak istiyor.
Ben ben burada kalmak istiyorum. Burada kalmak istiyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Mühendis, bilgisayar mühendisi.
Okuyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımızı soruyoruz.
Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı kesinlikle KILIÇDAROĞLU.
Erdoğan'dan memnun değil miyiz?
Hayır değilim. Ben vatandaş olarak değilim. Bu
Daha önce hiç oy vermiş miydin?
Daha önce bir kere oy verdim ama şu anki sistemden ben memnun değilim vatandaş olarak.
Siz?
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Kararsız. Seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kim genç olarak?
Allah Muharrem İnce'yi düşünüyorum.
İkinci tur?
İkinciyi bilmiyorum. İlkini düşündüm sadece.
Neden Muharrem İnce?
Ya konuşmaları falan, yapacağı şeyler daha güzel gibi. Daha çok hoşuma gidiyor.
Sen ne diyorsun?
Ben de İnce diyorum. İkinci şeyi de KILIÇDAROĞLU. İnce sadece dediklerini yaparsa güzel olur.
Yapabilir mi sence?
Konuşmalarına göre yapabilir gibi gözüküyor ama bilmiyorum. Kimse yapamaz diyor, bence yapar. İstese yapar.
Yapar ya yapar.
Teşekkür ederiz.